Hakan'ın aradığı mutluluk bir yalan üzerine kurulmuştu. Oysa o hayal ettiği mutluluğu sadece filmlerde kalmıştı. Hakan yirmi sekiz yaşında geleneklerine bağlı, kendi halinde bir adamdı. Ailesinin zoruyla ve çevrenin artık yuvanı kurmalısın baskısıyla görücü usulüyle tanıştığı Selma ile evlilik yoluna girmişti. Kısa bir tanışma, birkaç utangaç telefon görüşmesi ve nişan derken Hakan hayatının en önemli adımını atmıştı. Selma ile nikah masasına oturmuş, mutlu bir hayat hayal ediyordu. Sade ama huzurlu. Fakat evlilikler sadece filmlerde görürdü. Benim de öyle bir ailem olacak diye hep ümit ederdi. Fakat mutlu bir hayatları olmamıştı. Evliliklerinin ilk gününden itibaren Hakan'ın içinde tuhaf bir huzursuzluk vardı. Selma mesafeliydi, soğuktu. Hakan'ın sevgisine, şakalarına, hatta dokunuşlarına bile zoraki bir tebessümle karşılık veriyordu. Genç kadın sürekli dalgındı. Gözlerinde anlatılmamış bir sırrın ağırlığı vardı. Hakan bu durumu evliliğe alışma süreci, genç bir kadının ailesinden ayrılmasının verdiği hüzün gibi masum nedenlere yormayı tercih etmişti. Evliliklerinin henüz yedinci ayında Selma hamile olduğunu açıkladı. Hakan şaşkınlıkla karışık bir sevinç yaşadı. Bu belki de aralarındaki buzları çözecek, onları gerçek bir aile yapacak mucizeydi. Selma ise hamilelik haberini bile donuk bir ifadeyle vermişti. Hakan onun yüzündeki tedirginliği yine hamilelik hormonlarına bağlamıştı. Kısa bir süre sonra bir kızları oldu. Adını Elif koydular. Hakan minik Elif'e tapıyordu sadece. Ona sarıldıkça içindeki boşluk doluyor, Selma'nın soğukluğu bir nebze olsun hafifliyordu. Yıllar geçti, Elif yedi yaşına geldiğinde babasının enerjisiyle büyüyen pırıl pırıl bir çocuk olmuştu. Hakan işten yorgun argın geldiğinde Elif'in sesiyle canlanıyordu. Selma ile arasındaki uçurum ise hiç kapanmamıştı. Artık bir evin içinde iki yabancı gibi yaşıyorlardı. Hakan boşanmayı çok düşündü ama Elif'in mutluluğunu düşünerek hep geri adım attı. Ta ki o güne kadar. Bir cuma akşamı Hakan tam uyumak üzereyken bilinmeyen bir numaradan gizli bir telefon çağrısı geldi. Ekranda özel numara yazıyordu. Önce açmak istemedi. Sonra gelen mesajla irkildi. Kızının babası sanma kendini. Gerçekleri öğrenme vaktin geldi.
Hakan'ın kalbi göğüs kafesine sığmayacak gibi çarpmaya başladı. Titreyen elleriyle telefonu açtı. Karşısındaki ses boğuktu, tanınmaz gibiydi. Ama sözleri keskin bir bıçak gibi Hakan'ın beynine saplandı. Duydun mu Hakan? Elif, o çocuk senden değil. Selma evlenmeden önce hamile kaldı. Bunu seninle evlenerek örtbas etti. Sen saf sevginle onu kurtardın. Ama yalanın ömrü buraya kadar. Git ona sor, git o küçük kızın babasının kim olduğunu öğren demişti. Telefon kapandı, Hakan'ın dünyası gürültüyle yıkıldı. Bir anlık inkar, öfke ve sonra korkunç bir kabullenme dalgası. Odasına girdi, Selma uyanıktı. Yatağın kenarında oturmuş ona bakıyordu. Gözleri yaşlıydı. Sanki o telefonun geleceğini biliyormuş gibi. Kim aradı Hakan diye sordu kısık bir sesle. Benden olmayan bir çocuğun babası dedi. Sesi titremekten çok buz gibiydi. Elif. Doğru mu Selma? Selma başını yavaşça öne eğdi. Gözyaşları yorganın üzerine damladı. Affet Hakan. Çok korktum. Çok çaresizdim. Onu, onu aldırmak istedim. Sen iyi bir adamdın. Beni, bizi kurtaracağını düşündüm. Hakan'ın hayatı bir yalan üzerine kurulmuştu. Yedi yıl boyunca kör bir sevgiyle büyüttüğü kızı biyolojik olarak ona ait değildi. Ama daha da acısı Selma'nın ihanetinden çok masumiyetini çalan bu bencillikti. Hakan o gece ne uyudu ne de konuştu. Sabah olduğunda Elif her zamanki neşesiyle odasına koştu. Günaydın baba, okula gitme vakti. Hakan eğildi, kızının saçlarını kokladı. Elif, Selma'nın soğukluğuna hiç benzemeyen saf bir sevgiyle ona gülümsüyordu. İşte o an Hakan ibretlik gerçeği anladı. Selma'nın çaresizliği ona başkasının hayatını yalanlar üzerine inşa etme cesareti vermişti. Yalan yedi yıl boyunca sevgi ve huzurun maskesi altında büyümüş, sonunda ise tüm evlerini zehirlemişti. Bir insanın kendi sorumluluğundan kaçmak için başkasının dürüstlüğünü kullanmasının dehşetiydi bu. Fakat Hakan'ın asıl ibreti kendi içinde bulduğu cevaptı. Boşandı Selma'dan, yalanından, ihanetinden ayrıldı. Ama Elif'ten ayrılmadı. Mahkeme salonunda hakim ona biyolojik bağınız yok, velayeti almak istemeyebilirsiniz dediğinde Hakan'ın cevabı sert ve netti. Hakim Bey, o çocuk benim kalbimden doğdu. Ben onu yemedim yedirdim, ben onu giymedim giydirdim. Ben ona sarıldım, benimle geçirdiği her gün gerçeğin ta kendisiydi. Biyoloji sadece bir veri, babalık sevgiyle ödenen bir yemindir. Elif benim kızımdır. Bu Selma'nın yalanının değiştirmeyeceği tek gerçektir.
Ve böylece Hakan kendi hayatının en büyük yalanının ortasında en saf ve en gerçek sevgiyi bulmuştu. Hakan mahkeme salonundan çıktığında havayı derin bir nefesle içine çekti. Elif'in velayeti ondaydı. Selma sessiz ve bitkin bir şekilde boşanmayı kabul etmişti. Yalanı ona ne huzur ne de aile getirebilmişti. Selma'nın hayatının meyvesi yalnızlık oldu. Yalanının açığa çıkmasıyla Hakan'ın kaybetmenin yanı sıra bir zamanlar güvendiği herkesin saygısını da yitirmişti. Çaresizlikten kurduğu o sahte yuva şimdi koca bir hiçliğe dönmüştü. O kendi vicdanının zindanına mahkum olmuştu. Yıllarca Hakan'ın sevgisini kullanmış, ancak bu sevgiyi hak etmediği gerçeği onun en büyük acısıydı. Hakan'ın hayatının meyvesi ise gerçek babalık ve koşulsuz sevgi oldu. Elif'e bakarken kalbinde ne bir kin ne de bir pişmanlık vardı. O kendi seçimiyle bir babaydı. Bu sevgi Hakan'ı dürüstlüğe olan inancını da daha da güçlendirmişti. Bizlerin de bu hikayeden almamız gereken bence en ibretlik tarafı da yalanın bir kurtuluş yolu değil, sadece ertelediği bir felaket olduğunu gösterdi. Selma çaresizliğinin bedelini Hakan'ın onuruyla ödetmeye kalktı. Ama yalanın tohumları ne kadar derin ekilirse ekilsin sonunda zehirli meyvelerini verir. Bir insanın en büyük hatası başkasının dürüstlüğünü kendi bencilliği için bir kalkan olarak kullanmasıdır. Gerçek babalık ve annelik kan bağıyla değil, sevgi, fedakarlık ve sorumlulukla yazılan bir sözleşmedir. Hakan bu sözleşmeye sadık kalarak en karanlık yalanın ortasında bile kendi ışığını yakmıştır. Umarım beğenmişsinizdir. Selam ve dua ile. Teşekkür ederim.